Bir sefer kullandım Sayın.
Oradan da girelim. Bu yolları zaten biliyorsunuz.
Biliyorum biliyorum. Motorun da sesi çok çok.
Çok iyi. Değerli başkanımız, Valimiz Recep Yazıcıoğlu'nun oğlu Erzincan'a geldi. Biz de evi gezdirerek o çocukluk hatıralarını tekrar yaşattık. Şimdi bir sürprizimiz daha var.
Heyecanla bekliyorum.
Babanızın kullandığı jip var burada.
Aa evet.
Şimdi sizi bindireceğiz. Şöyle bir şehir turu yapalım.
Vay be. Şunu hiç unutmuyorum.
Ne hissediyorsun?
Çok çok ilgimi çekerdi şu pusula.
Senden bir hatıra bana bu şarkı.
Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Çok anlamlı oldu Sayın Valim. Yani eski yaşadığımız konağı görmek, rahmetlinin kullandığı o mobilyaları tekrar hissetmek.
Ben çok etkilendim. O.
Bir sefer kullandım. Şurada bir iki tur attık geldik. Babam duymuş.
Hmm.
Biraz kızdı. Biraz değil, bayağı kızdı ama. Rahmetli bizi alırdı. Dağ bayır giderdik.
Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter, hatıran.
Çok güzel oldu. Vallahi çok anlamlı oldu Sayın Valim. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Çok sağ olun. Sağ olun Sayın Valim.
Ya ne demek? Şeref verdi. Sizin yanınız mutlu olsun.